Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda söz verdiğim üzere dört yüz K C çekilişinin yapacağız hep beraber sizlerle. Hani bunu videolandırmak istedim. Hani sizler de görün, içiniz rahat etsin babında. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Abone oldunuz, yorum yaptınız. Hani iyi dileklerinizi bana ilettiniz. İnanın çok mutlu oldum. Sevildiğini bilmek çok güzel bir şey. Nerede olursa olsun. Gerek sosyal hayatta gerek oyunda. Sevilmek kadar güzel bir şey yok. Onun için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu sadece başlangıç. Bunu dört yüz K C ile başlatıyoruz ama şu an koronavirüsünden dolayı, e, elimizde olan imkanlar bu. Daha sonraki videolarda, daha sonraki zamanlarda bu çekilişler fazlalaşacak. Elimden geldiğince, e, sizlere bir şey yapmaya çalışacağım, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Desteklerinizi karşılıksız koymamaya çalışacağım. E, durmak yok, yola devam. <laughs> Ve bu eventlere de bugün dört yüz K C ile başlayacağız. Allah nasip kısmet ederse. Videolarımda size daha ziyadesiyle şu aralar farm slotları, güncel farm slotları yeni ile ne bırakır? Masrafları, giderleri ne olur? En uygun karakterler neler? Nerede ne kadar kazanabilirsiniz? Net kar nedir? Bunları paylaşmaya çalışacağım. Daha önceki videolarda upgrade vesaireler yaptım. Fakat şu an upgrade'e girmek için çok çok erken. Çünkü upgrade yapabilmek için çok paranın olması lazım ya. Affedersin de bok gibi paranın olması lazım. G B seksen yüz lira. Ee, sen yapıyorsun on G B'lik upgrade yapsan sekiz yüz bir milyar. Ulan senin yaptığın iki upgrade o zaman adam bir ay çalışıyor. Bir askeri maaş yapıyor. Yazık yani, şu an yapılabilecek bir şey değil. Onun için farm videoları çekeceğim. Farmer arkadaşlar için. Ufak tefek eventler yapacağız. Premium, K C, ara sıra item, ara sıra oyun parası. Daha sonra bin abone sınırını aştıktan sonra premium çekilişlerine başlayacağız. Premium, nakit para vesaire etkinlikler yapacağız sizlerle beraber. Sözüm yalan kalmasın diye burada videoda size bunları anlatıyorum. İleride bir gün olur bunları yapmazsam eğer, sen burada videoda bunları bize anlatmışsın, niye yapmıyorsun diye hak, e, sorun bana.
Onun için arkadaşlar, YouTube'dan eyvallah belli bir gelir elde etmek için yapıyorum bu videoları ama inanın ki bu gelirleri tek başıma yemeyeceğim. YouTube bir kazansa bu kazana hep beraber kepçe daldıracağız. Kepçeyi sen aldın, kaşığı ben alayım muhabbeti olmayacak. Ben bir kazanıyorsam siz de kazanacaksınız, unutmayın. Benim kazandığımdan hiçbirinizin zararı olmaz. Hani ben isterim ki çevremdeki insanlar hep kazansın. Onlar kazansın ki ben de kazandıklarını göreyim. Çünkü kazanan insanın çevresindekiler hiçbir zaman için zarar etmez. Ben her zaman için isterim yani böyle bir şey. Onun harici arkadaşlar farma dört mage bir Priest. Aslında beş mage bir Priest'e çıktık fakat e, farm slotlarına fazla geldi. O yüzden dört mage bir Priest'te yaptık. Çarlarda standart itemler, yedi Scorching Staff'lar, sekiz inen setler, old takılar var. Old takılar defansif. Onun harici Priest'imiz var bir tane de seksen üç level. Benim asıl karakterim bu arada Priest. Ben e, Priest oynuyorum. Sadece şu an farmdayken Mage'de duruyorum. Hani karakterleri çekebilmek babına. Karakterlerin günlük gideri aşağı yukarı otuz beş, e, yirmi beş mi? Günlük kazancı aşağı yukarı otuz kırk M, elli M arası değişiyor şu an slotlarda. Leveller yükseldikçe getiriler artmaya başladı. İnşallah ilerleyen zamanlarda getirileri daha fazla arttıracağız. Neyse, böyle sıkıcı muhabbetlerle sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Ee, çekiliş için sabırsızlanan arkadaşlar için bir an önce çekilişi yapmak istiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım beklentileriniz olur. Umarım hayatınızda her şey olumlu olur. Şimdi arkadaşlar çekilişimize geçelim. Ne demiştik? Çekiliş videomuza. Arkadaşlar şu an itibariyle çekilişimize katılan kişi sayısı otuz sekiz. Yani otuz sekiz kişi arasından çekiliş yapacağız. Umarım ihtiyacı olan bir arkadaşımıza çıkar. Benden yana canı gönülden helali hoş olsun. Kazanan arkadaş şimdiden güle güle harcamak nasip etsin Allah inşallah.
Evet, bakalım hangi şanslı arkadaşımız hangi yorumuyla bu dört yüz K C almayı kaza-, hak etti. Çekiyorum, hazır mısınız? Hadi bakalım gelsin o zaman kazanan arkadaşımız. Kamil Memiş. Kamil Memiş arkadaşımızı tebrik ediyorum. Arkadaşım dört yüz K C kazandım. Ne yazmış yorumunda? Elinize sağlık. Kanalınızı yeni keşfettim. üç dört gündür izliyorum. Formunuzu başarı, başarımızla farmunuzu başarılarımızla dilerim. <laughs> Güzel bir çekiliş olsun bakalım. Yerimizi aldık. Yerini aldın ve kazandın kardeşim. Helal olsun. Ee, Kamil kardeşim, bu videonun altına sana zahmet hangi şehirden ve hangi serverda oynadığını yazarsan çok mutlu olurum. Şimdiden tebrik ediyorum kardeşim seni.